Evet arkadaşlar, kardeşime e, gördüğünüz gibi manyak bir videodayız. Manyak derken neyse o demeyelim, e, onu demeyelim. Neyse şimdi bir kaşın karşınızdayız. Kardeşime kötü bir şaka yapacağız. Evet, şaka yapacağız. Duyduğunuz gibi. Evet, şaka yapacağız. Biraz hastayım arkadaşlar. Biraz e, sümüğüm akıyor. Neyse devam edelim arkadaşlar. Geçelim şimdi bir videoya. Ha? Ana durdurmamış. E, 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 tamam oldu. Eh, tamam oldu. Oldu mu? Tamam oldu. Niye kardeşe şaka yapıyorsun ki? Ölür bak burada. Ölür ölür. Ölmez şu kadarcık bir çocuk. Nasıl yani? Şu kadar şu kadar. Benim gibi. Aynı benim gibi. Ee, nasıl yani? Yani şu kadar şu kadarcık şu kadar. Neyse ben gider hadi baba. Bir dakika bir dakika. İpleri ben bağlayayım hadi. Baba. Evet arkadaşlar. Kardeşimin şakası nasıl olacak bakalım. Ve izleyeceğiz. Of ya. Abim nerede yahu? Abim nerede? O? Bu düğme ne işe yarıyor? Ee, bir düğmeye başlayan bir şey olmaz mı ya? Başlamıyorum ki zaten. Kafamla başlayayım. E, olmuyor. Ya, başlayayım. Evet arkadaşlar, çok kötü bir e, şey olmuş, video olmuş, resmen kaçayım böyle. Ay, yani şuna bir şey öldüreceğim vallahi, kim yaptı bunu? Abim yapmaz ki bunu. Abi, abim bir de sever. Neyse. Evet arkadaşlar, yeni bir şaka geldi arkadaşlar. O da benim şakacım. Yani benim evimde ne var? Ördek. Ördek şakacı yapacağız. Ama bombalı değil. Hiç bombalı değil. Işınlanma, dövme bir de. Ama kardeşime ne olur ya. Neyse yiyeceğim artık, başka bir şey yok. Abi gel işin. Aa, abi ne haber? Ne haber? Kardeşim bak ne aldım sana, ördek aldım. Banyo yapmak için. Bu ya banyo yapmak mı için mi? Evet. Al. Teşekkür ederim. Eh, oynamıyorum ki. Neyse oynayayım ben bunu şimdi. <laughs> Ne yaptın abi? Bu ne biçim şaka? Kardeşim sadece şakaydı. <laughs> Sen mi yaptın? Gel buraya. Kaç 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 kaç. Gel buraya. Evet arkadaşlar, şimdi dayak yiyeceğiz arkadaşlar. Beni yakalıyor. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Kafam yaralı. Uy, çok acıttı. Ay. Uy, yaratık da sanki saldırıyor. Bayın. Ah ah. Acıyor. Neyse şey, diğer videomuza geçelim. Kardeşine mi şey şaka yapacağız? Evet, biraz kafam acıdı. Dövdü beni. Neyse şimdi o gelince ittireceksin. Nasıl ya? Nasıl yapacağım? Ben kameramı kameram şey kameradan bakacağım.
Geliyor değilse hemen ittireceksin. Yani tam diye ittireceksin. Tamam. Hemen yanına yaklaşayım. E, e, tamam. E, ben bu koca şey yumurta gibi böyle nasıl iteceğim Allah aşkına ya. Baksana. Adam adam kaldırabiliyor. Kanka özür dilerim. Neyse kötü adam şimdi. E, neyse sen izleyicilere göstersen. Tamam. Gösteririm. Aha geliyor. Çabuk ol, çabuk ol, yanına yaklaş. Tamam konuşuyorum. İttir. Of yeter ya, yeter. Tamam ittir şimdi. Ee, bu ne? Ah! Aldı. Bu ne? Bu kim? Ay. Üstüme bomba gibi. Ay kimin de? Ay. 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 Ana çok ezilmiş. Ee, Ne oldu kanka? Çocuk! Kardeşini ezdi. Yardım et şunu. Of, of, yardım etmeden ona. Küstüm ben ondan ya. Şaka yaptım yani. E, al sana. Yardım etmeyeceğiz. Şaka yapacağız. Bugün bir Nisan, bir Nisan. Tamam ya ne var ya Allah aşkına. Sana meydan okuyorum ben ulan. O ne ya? Niye asker gel? Hayırdır siz kime saldırıyorsunuz oğlumuza ha? Bu ayak ne işe yarıyor? Bu el ne işe yarıyor? Kafa ne işe yarıyor? Eee biz geldik. Tamam arkadaşlar şu askerlere bak. Çocuk kardeşim bana şey e, meydan okuyor ya. O zaman biz saldıracağız. Nasıl saldıracağız? Biz silah getirdik. Candan baktık da. Evet tamam. Silah al. Sen de silah al. Ben yok ki. Neyse. Sen de silah. Bu ne alaka şimdi bana? Ay pardon. Kor. Neyse. Hadi Apple ve Korma Pupkin. Ve ben. Ben ne olacağım? Ay, yapmasana. Allah aşkına ya. Neyse. Ben de savaşa gideceğim. O yüzden bana da balta. Balta değil de kılıç baltası işte. Ben savaşmıyorum. Siz savaşın arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Neyse ben sizi arkanızda durayım. Neyse savaş başlasın. Gel buraya. Saldırsana oğlum. Hayır kolum gitti. Annem. Ay, yardım edin. Yardım etsene bana ne sallıyorsun? Ne oluyor? Çocuk bize nasıl meydan okuyor? Nasıl meydan okuyor ha? Ben ona meydan okutma işini gösteririm ona. Ee, gel buraya. Ya da atayım gitsin bu. Niye atıyorsun Apple? Atacağım. Ee, Olamaz. Adam kafasına saplanmış. Neyse ben şunu alayım. Hayır. İkimizin kafamız saplanmış. Sen gel buraya kardeş. Ben ışınlanır. Anam. Aa, çocuk ışınlandı. Ana. Galiba biz kazandık. Benim kolum gitti oğlum. Şuna bak ya. Kolum nerede benim? Kolumu kim çaldı? Kolum nerede ya? Kolum galiba sattı beni. Neyse kolunuzu yeri ya- yaptınız ya. Bana saplama dedi sana. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapacağız bir şaka. O da çok fena. O da beni inleyici bir silah olarak kullanılan bir el. O da kardeşimi dövmek. Şaka şaka. Ne dövmesi ya? Onu sadece filmlerde görürsünüz oğlum. Onun için film yapacağım arkadaşlar. Sonraki bölümde, sonraki final bölüm, final bölümde şey yapacağız. Yani final bölüm derken sonraki videoda şey arkadaşımı döveceğim. Evet arkadaşlar, döveceğim. Neyse arkadaşlar, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.